Avrupa Hava Savunma ve Uzaycılık Şirketi 2011 yılını rekor karla kapattığını açıkladı. Bunda en büyük pay sivil helikopter ve uçak satışından geldi. 49 milyar euroya yükselen ciro 2011'e göre %7'lik bir artış anlamına geliyor. 1 milyar euronun üzerinde olan kar da geçen yıla oranla %87'lik bir artış gösteriyor. Bu rakamların yanı sıra Çin havayolu şirketlerine satılmak üzere anlaşılan 10 A380 ve 35 A330 uçağı bu hesaba dahil değil. Çünkü bu alım Çin hükümeti tarafından Avrupa'da uygulanan karbon vergisine misilleme olarak durdurulmuş durumda. Air France-KLM ortaklığı ise 2011'i 800 milyon euro zararla kapattıklarını duyurdu. Şirket 2012'nin de artan yakıt maliyetleri sebebiyle zor geçeceğini hesaplıyor. Uçak yakıtları Air France-KLM için maliyet sıralamasında %16'lık oranıyla ikinci sırada. Ortaklığın önceliği 6,5 milyar euro tutarındaki borcun takviminin düzenlenebilmesi.